Bir önceki videolarda maya yıkamayı göstermiştik. Maya yıkanıp buzdolabına konduğu zaman bu sefer üstte kalmaz, aşağı çöker. Aşağı beyaz olarak çöker. Biz bu beyaz kısmı kullanmak zorundayız. Ancak buzdolabına konan maya kısa sürede aktifliğini kaybedecektir. Bunun için onu tekrar uyandırmak ve çoğaltmak gerekir. Videonun devamında bunun nasıl yapıldığını göstereceğiz. Özetle yapacağımız konu şu aslında: mayaya uygun besini verip onu sürekli karıştırmak ve tekrar soğutarak çökeltmek. Birinci adımımız tabii ki hijyen. Hijyen ve sanitasyon. İkinci adımda mayşe hazırlığını göreceğiz. Burada kuru malt özünden mi yapacağız yoksa başka türlü mü yapacağız? İki yolu göreceğiz. Üçüncü adım kaynatma. Dördüncü adım soğutma. Beşinci adım karıştırma. Mayaya besin lazım demiştik. Aslında dikkat ederseniz ufak bir bira yapacağız. Ufak çapta bira yapıp bunu mayaya vereceğiz. O yüzden proses adımları aslında tam tahıl biracılığa çok yakın. Şimdi işleme başlayalım. Belki daha önce görmüşsünüzdür, bu starter, bira mayası hazırlama işi Erlen, Erlenmeyer denilen bir özel ekipmanla yapılır. Bu Erlen bazen ısıya dayanıklı oluyor, ısıya dayanıksız oluyor. Bizimki ısıya dayanıklı, o yüzden direkt ocak üstüne koyabiliyoruz. Özellikle buna dikkat edin, ısıya dayanıklı almaya özen gösterin. Maya ile son temas yapacak her ekipman temizlenmeli ve arındırılmalıdır. Bu yüzden Erlen'i en az beş dakika ile on dakika arası normal suyla kaynatıyoruz. Diğer ekipmanları da bu arada temizleyeceğiz. Mayşe hazırlığı için elinizde iki seçenek var. Ya D M E yani kuru malt özü kullanacaksınız veya malttan mayşeyi kendiniz yapacaksınız. D M E kullanırsanız bir litre suya yüz gram D M E yeterlidir. Malttan yapacaksanız bu işi bir litre suya yüz seksen gram Pale Ale malt kullanabilirsiniz. Tabi malttan mayşede yüzde yetmiş beş verimli bir mayşeden bahsediyoruz. Her iki yöntemi uyguladığınızda da sonuçta bir nokta kırklık bir O G yani başlangıç yoğunluğu görmeniz gerekiyor. Şimdi daha çok kullanılan bir yöntem olan D M E ile mayşe hazırlığına bakalım. Daha çok kullanılır çünkü pratiktir. Basitçe temizlenmiş, arındırılmış bir erlenin içine yüz gram D M E koyuyoruz.
D M E'nin tek kötü noktası belki biraz yapışkan olmasıdır. Bunun içine bir litre su koyacağız. Bundan sonra artık kaynatmaya geçebiliriz. İşlem bu kadar basit D M E için. Şimdi biraz daha zor bir seçeneğe bakalım. Bazen D M E olmaz, kuru malt özünü bulamazsınız. Piyasada yoktur veya o an elinizde yoktur. O zaman mayşe hazırlamanız gerekir. Klasik bira yapma işlemi gibi yüz seksen gram maltımızı ölçüyoruz ve bunu önce malt değirmeninde kıracağız. Bu kırık maltı küçük bir şerbetçi otu torbasının içine koyacağız. Çünkü düşük hacimde mayşeleyeceğiz. Bu aslında minik bir torbada mayşeleme simülasyonu olacak. Adımlar çok benziyor. bir litre suyu altmış sekiz buçuk dereceye ısıtıyoruz. Çünkü bizim mayşeleme sıcaklığımız altmış altı derece. Kaptan kaba transfer olurken biraz su soğuyacaktır. Malzemeleri temizlemiştik. Şimdi ısıttığımız suyu cam sürahinin içine koyacağız. Malt torbasını da şimdi içine koyuyoruz. Şimdi biraz karıştıracağız. Neden böyle bir şey yaptığımızı sorabilirsiniz. Yani neden bir uzun ince sürahinin içine koyuyoruz? Bunun nedeni şu. Elimizde çok fazla malt var ve maltı yüzeye yaydığınız zaman bir tencereye direkt ısı kaynağına temas edecektir. Bu maltı yakabilir. Daha farklı süzme işlemlerini zorlaştırabilir. Bu yüzden dikine uzunlamasına bir kapta metal de olabilir.
Cam da olabilir. Tabi metal olursa daha iyi olur. Çünkü ısı transferi daha iyi olur. Camda biraz ısı transferi problemleri olabiliyor. Bu şekilde bir düzenek kurup bunu ocağa koyacağız. Ve sürekli bunu bir saat, bir buçuk saat boyunca altmış altı altmış sekiz derece arasında kalmasını sağlayacağız. Tabi iniş çıkışlar olacaktır. Gördüğünüz üzere bir litre mayşeleme yapmak da mümkün. Ancak dikkatli olmak lazım. Biz burada kazanı simüle ettik. Uzun ince bir tane eleman kullandık. Ve alttan ısı kaynağı vereceğiz şimdi. Şu an ısı istediğimiz seviyede. Artık ocağa geçebiliriz. Burada önemli olan içerideki sıvıyı sürekli aynı derecelerde tutmak. Bunun için dıştaki sıvıyı da kontrol etmeniz gerekiyor. Sıcaklık ayarlarını tutturamazsanız şayet mayşeleme gerçekleşmeyecektir. Ve sonuçta verimsiz bir mayşe elde edeceksiniz. Bu şekilde mayşeler deneyebilirsiniz ama açıkçası uzun sürüyor. Bu işlem mesela bir buçuk saat sürüyor mayşelemesi sadece. Bu şekilde mayşelemeye başlayacağız. on dakika ısı vereceğiz. Düşük ısı. beş dakika ısıyı keseceğiz. on dakika ısı vereceğiz. beş dakika keseceğiz. Bunu altı kere uygulayacağız. Bu eski torbada mayşeleme yöntemini kullandığımız için açıkçası mayşe daha uzun sürüyor ve daha dikkat istiyor. Yorucu bir iştir. Ama yapılmaz diye bir konu yok tabii. Böyle bir şey yapacaksanız her zaman en küçük ocağı kullanın ve en düşük seviyede kullanın. Biz normalde bu yöntemi kullanmıyoruz. İşte bu yüzden. Çünkü on dakika düşük ısı veriyorsunuz, beş dakika ısıyı kesiyorsunuz. altı kez başında bekliyorsunuz. bir buçuk saat. bir litre mayşe yapmak biraz sıkıntı bir iş. Tabii ben ev biracılığı için konuşuyorum çünkü kazanlarımız büyük. Kazanlarda da oturup bir litre mayşe yapamazsınız. bir litre, iki litre artık kullanımınıza göre ama gene de zordur. Aslında size işin zorluğunu göstermek istiyorum. Kuru malt özü kullanmazsanız ne olur onu göstermek istiyorum. Çünkü kuru malt kullandığınız zaman tüm bu işlemleri yapmanıza gerek yok. O yüzden eğer maya çoğaltma veya starter hazırlama işiyle uğraşıyorsanız mutlaka bir paket D M E kuru malt özü evinizde hazır olsun.
Kuru malt özü yoksa piyasada onun için yapacak bir şey yok. Ama ev biracıları her zaman pratik olmalıdır. Çünkü alanımız ve zamanımız kısıtlı. Şimdi malt işlemine devam edelim. Biz artık malttan gideceğiz bu videoda. Torbayı içinden çıkaracağız ve mayşenin yoğunluğunu ölçeceğiz. Ekipmanları uygun kimyasallarla arındırıyoruz. Ve artık erlene tamamen mayşeyi koyabiliriz. Daha önce de bahsettiğim gibi kuru malt özü kullansaydık direkt şu an bu noktadaydık. Torbada mayşeleme yaptığımız için malt biraz su çekti. O yüzden elimizde sekiz yüz mililitre mayşe var. Sıkıntı değil ama bu. Yoğunluk bir kırk seviyesinde olması gerekiyordu. Gayet iyi verim almışız. yüzde yetmiş beşe yakın bir verim almışız. Bu ev biracılığı içinde normal bir verim. Artık ocağa koyup kaynatma işlemine geçebiliriz. beş on dakika boyunca bu mayşeyi kaynatacağız. Çok da uzatmayın. Gerek yok. Bırakın fokur fokur kaynasın. Kaynatmanın sonunda erleni dikkatlice lavaboya alın. Buz banyosu için hazırlık yapıyoruz şu an. Erlenin üstü açık şu an, kapatmamız lazım. Alüminyum folyoyu uygun kimyasalla fısfıslayıp üstüne koyacağız.
Soğuk suyu açalım ve tencereyi dolduralım. Daha önceden kalıplarda buzlar doldurmuştuk. Bunları kalıplarından çıkardık. Şimdi buzları teker teker bu havuzun içine atalım. Erlenin içindeki şıra otuz santigrat derece altına düşse yeter. Çok da soğutmaya gerek yok. Bundan sonra karıştırma işlemine geçebiliriz. Artık tamamen soğuduğunu düşünüyorum. O yüzden çektim. Sıcaklığını ölçelim. otuz derecenin altında olmasını istiyorum. yirmi beş yirmi altı derece olur. Tabii bunun dibinde biraz tortu kaldı. Normal, çünkü biz mayşeden yaptık. Normalde D M E'den yaparsanız tortu kalmaz. Sıcaklık çok artmıyor. İyi. Şimdi artık mayayı şıranın içine dökeceğiz ve karıştırma işlemine geçeceğiz bundan sonra. Tabii dikkat edin, mayanın koyu kısmını kullanıyoruz. Altındaki kısmını. Üstündeki kısmını arkadaki plastik kaba aktarmıştık. Arkada duruyor. Karıştırma yapmanın iki tip yolu vardır. Birincisi el ile çalkalayarak. Genelde bunu yapmazlar ev biracıları. Genelde ikinci yöntemi kullanırlar. Manyetik karıştırıcı steel plate kullanımı. Şimdi birazdan ikisini de inceleyeceğiz.
El ile karıştırmak aslında basittir. Bir saatte bir, iki saatte bir aklınıza geldikçe mayayı karıştırın. Biz erlenin ağzını sıkı kapatmadık. Çünkü mayanın içeride oksijen alması ve homojen dağılması gerekmekte. Oksijen bu aşamada önemli. Bu yolla maya kendini çoğaltır. Ancak bu el ile çalkalama çok pratik bir yöntem değildir. Çünkü düşünün yirmi dört saat kırk sekiz saat arası sürekli aklınızda bu olacak ve bunu çalkalayacaksınız. Ev biracıları bu yüzden stir plate yani manyetik karıştırıcı kullanır. Öncelikle kısaca stir plate yani manyetik karıştırıcının ne olduğunu açıklayalım. Manyetik karıştırıcı steril ortamda karıştırma yapmaya yarayan bir alettir. Ana görevi manyetik balık denilen ufak magnetleri pervane gibi döndürmektir. Böylece sıvıları homojen hale getirerek karıştırır. Normal bir suda manyetik karıştırıcıyı inceleyelim. Balığı yukarıdan atıyoruz. Tam ortaya geldi neredeyse. Ve manyetik karıştırıcıyı açıyoruz yavaş yavaş. Azdan çoğa. Akımı yükselteceğiz şimdi. İçeride bir pervane etkisi yaptı ve girdap oluşturdu. Şu an içindeki sıvıyı çok güzel karıştırıyor. Neden bunu kullanıyoruz? Çünkü bu steril ve temiz bir ortamda karıştırmayı sağlıyor. Düşünün şimdi girintili çıkıntılı bir pervaneli bir mekanizma kullansak onun temizliği, sterilizasyonu çok fazla problem olacaktı. Ufak bir manyetik balıkla bu girdabı ve karıştırmayı çok güzel elde edebiliyoruz. Zaten biz de karıştırmak istiyorduk mayayı. Bu bizim için çok güzel bir seçenek. Amatör bir stir plate'i evde yapabilirsiniz rahatlıkla. Bu bizim blogumuzda da var. Fakat uzun süreli maya çoğaltacaksanız profesyonel bir stir plate almanızı tavsiye ederim. Artık temel bilgileri öğrendikten sonra manyetik balığımızı şıramıza atabiliriz.
Tekrar üstünü alüminyum folyo ile kapatacağız. Mikrop kapmaması için. Yavaş yavaş akımı açıyoruz ve girdap oluşturacağız. Çalkalama işleminde de konuşmuştuk. yirmi dört kırk sekiz saat arası bu şekilde durması gerekiyor. Bu halde bırakabiliriz şu an. kırk sekiz saat sonra akımı yavaşça kapatıyoruz. Erlen içinde sıvının ne kadar homojen olduğuna dikkat edin. İyice karışmış vaziyette. Artık karıştırma işlemimiz bitti. Erlenin içindeki balığı ufak bir mıknatıs yardımıyla alacağız yavaşça. Üstünü bir tıpayla kapatacağız. Hava almayacak şekilde. Son kez buzdolabına koyuyoruz. yirmi dört saat otuz altı saat arası. Çünkü mayanın çökelmesi lazım. Şu an homojen yapı var. Maya çökeldiği zaman biz bunu artık bira yapımında kullanabiliriz. Yaklaşık yirmi dört saat sonra videodaki gibi bir çökelme göreceksiniz. Mayalar beyaz olarak aşağı doğru çökecekler. Bira yapacağınız gün bu tıpayı açın veya üstünü açın bir şekilde. Ve üstündeki sıvıyı yavaş yavaş dökün. Alttaki beyaz kısım kalsın sadece.
Hızlı yapmayın çünkü aşağıdaki maya yatağını rahatsız edebilirsiniz. Oradan bazı partiküller geçebilir sıvıya. Çok yavaş olun. Acele etmeyin. Elde ettiğiniz beyaz kısmı son kez çalkalayın. Artık bu mayayı birada kullanabilirsiniz. İşlem bu kadar. Ufak bir detaydan bahsetmek istiyorum. Starterları tabii ki bira yapacağınız gün yapamazsınız. Bu starter yapmak birkaç günlük iştir. Bunu da göze alıyor olmanız lazım. Yani mesela cumartesi bira yapacaksanız en az çarşamba gününden başlamanız gerekiyor. Burada örnek bir plan var mesela. Çarşamba günü başlıyoruz starter yapımına. kırk sekiz saat karıştırıyoruz. Cuma buzdolabına koyuyoruz. yirmi dört saat buzdolabında kalıyor ve çökeliyor. Cumartesi sabah ise mayayı çıkarıp oda sıcaklığına getiriyoruz. Ancak artık cumartesi günü bira yapmış olacağız. Uzun süreli starter yapacaksanız bu tür zamanlamalara da alışmanız gerekir. Peki bize ne kadar maya lazım? Nasıl ölçüyoruz? Biz on iki litre bira yapıyoruz. Bunlardan iki yüz elli mililitre torta alıyoruz. Bunun dibindeki beyaz kısmı yani mayaları kullanıyoruz. Böyle bir çalışmada bize bir litre mayşe yeterli geliyor fazlasıyla. Ve bunu beş defa kullanabiliyoruz. beşten fazla kullanmadık şu ana kadar. Kullanma derken tabii ki beş defa maya yıkama işleminden bahsediyorum. Bu hesaplama için w w w nokta mister malty nokta com'u kullanabilirsiniz. Bunun güzel bir programı var. Yeast Pitching Rate Calculator adı altında. OK'ye basalım. Seçeneklerden Repitching from Slurry seçeceğiz. Bunu seçtikten sonra bira tipini seçelim. Ale olsun. Yoğunluğumuz bir altmış olsun. Burada hacim galon cinsinden giriliyor. Litreyi galona çevireceğiz. Öyle yazmanız gerekiyor. Tabii ki Amerikan galonundan çevireceksiniz.
Ne kadar, kaç mililitre maya gerektiğini size söylüyor program. Aşağıda bazı ayarlar var. Biz bunlarla oynamayacağız. Birincisi mayanın konsantrasyonu. Bizimki orta düzey, ince veya kalın değil maya konsantrasyonu. Biz öyle seçtik. Kaçta kaçı maya, kaçta kaçı maya değil o beyaz kısmın. Onu da standart bırakıyoruz. Biraz düşürelim ya da arttıralım. Gereken maya miktarı ona göre şekillenecektir. Bu size kaba bir tahmin ve fikir verebilir kendi prosesinizle alakalı. Açıkçası tahminimden uzun bir video oldu ama starter ile ilgili bütün detayları paylaşmış olduk. Başka videolarda görüşmek üzere.